Ya aslında bir de şöyle bir şey var. Ee, yaş önemli değil. Hani derler ya, hangi yaşta hissediyorsan o yaş o yaştasındır. İsmail yok. Aleykümselam. İsmail ee, gene işleri var. Akşam gelecek İsmail. <clears throat> Mod güzel ya. Mod mod. Çok çok hoş. Çok seviyorum ben. Ee, hazır buradayken ne yapacaktık biz? Şunları alalım. Buraya gidelim. Acaba bu mu? Şimdi yaparım, yanlış bir şey çıkar. Ee, Twitch var. Twitch hesabı var orada. Ee, meşe odunu değil ya. Meşe odunu değil. Meşe odunu değil. Şunu alalım. Şundan da bir alalım. Aleykümselam. Bu arada Emirhan, e, takip için teşekkürler kardeşim. Meşe odunu hemen gidelim. Gitmeyelim bence. E, modun içeriğini anlatırsan aslında biraz daha iyi olur. Mesela nasıl bir mod? Hops. Orospu çocuğu. Biliyordum böyle bir şey olacağını. Harbiden biliyordum ya. Ay put peres pezevenk. Yok böyle bir şey ya. Bir balık tutturmadılar amına koyayım. Hops. Emirhan, e, moderatör olmak için uzun bir süre kanalda durman lazım. Yani videolarda aktif olman lazım. Aleykümselam can yarımı.
Tabii ya. Tabii ya. Gir gir suya gir de seni de tutayım. Gir. Bu arada tekrar bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Ee, İsmail yok. İsmail'in işleri var. Ee, videoları şu an çekiyoruz. Ama e, kaçırdım diye üzülmüyorsunuz. Videoları izlemek için, yani ne oldu ne bitti bunları izlemek için e, hemen profilime giriyorsunuz ve son kayıtlar yerine girdikten sonra orada videoları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Aleykümselam. Ee, Emirhan, şimdi şöyle bir şey var. Aktif olduğunu benim görmem lazım ki her gün öğleden sonra öğleden sonra başlıyoruz. Geceye kadar, işte bazen sabaha kadar devam ediyoruz. Hoş geldin kardeşim. Ee, Black Ops yayını, şimdi şöyle bir şey var. Ee, PlayStation üçten yayın yapamıyorum nedense. Yok. Vallahi bilmiyorum. Şimdi yanına da gitmek istemiyorum aslında. Hops. Creeper tutacağım. <laughs> Creeper'ı tuttum lan. üç. Creeper tutmak hiç iyi bir şey değilmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Patlamaya yer arıyor. Amına kodum put peret pezevengi. Ya arkadaş yok böyle bir şey ya. Amına koyayım. Harbiden yok. Aklıma sokayım. Niye uğraşıyorsun ki amına koyayım? Bırak siktirsin gitsin ya. Şuradan çalalım hemen iki tane. Üç tane oldu. Aleykümselam. Valla e, güzel. Yıldırım. Arkadaş.
Aleykümselam. E, moderatör olunca işte kanalda kullanıcıları banlayabiliyorsunuz. İşte küfür edenleri falan. Valla e, biyomlar güzel olsun ya. Ne bileyim işte e, kömür güzel görünsünler falan. Bunları istiyorum ben. Son bir balık daha. Ondan sonra oltamıza bay bay diyoruz. Ee, üç yüz elli galiba. üç yüz elli miydi? üç yüz doksan mıydı? Tam olarak hatırlamıyorum. Evet evet. Türkiye'den nasıl alayım oğlum? Almanya'da yaşıyorum. Aha. Abi buraya girmek istemiyorum ya. Kafamı siktiler. Yemin ediyorum kafamı siktiler. Hops. Aleykümselam. Ve Güray tahtına oturdu. Kullarını selamladı. E, bot da var şu an. Şimdi e, arkadaşlar moderatör olmanın... Ulan.
Şunu hemen bir bo- şey yapayım. Mod. Mubot. Heh, tamamdır. E, moderatör için şu açıklamayı yapayım arkadaşlar. E, sizler böyle takıldığınız zaman moderatör olabilir miyim demenize hiç gerek yok gerçekten. Ben zaten e, sizin aktivitenizi gördükten sonra Keko hemen açtım bananı. Şimdi kazıklanma değil de Türkiye'deki fiyatlarla Almanya'daki fiyatlar aynı değil. Yani ne bileyim. Doğru doğru biliyorum. Mükafatını da verdim. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, önce ya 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 bir susun ya. Şu baltayı falan bir bitirelim. Şuradan bir çıkalım. Efendim Yıldırım. Ne oluyor lan? Ha. Siz miydiniz? Golem de buralarda geziyor ha. Ne tür bir haber? Oralara ağaç dikmemiş miyim ben? Vay. Domuz. Uzun zaman oldu. Vallahi bilmiyorum. Bu arada o gece oluyor. Hiç iyi değil. Gerçekten hiç iyi değil.
E, o siyah şey çıkması şu şekilde anlatayım. Daha önce hemen bir eve doğru gitmem lazım çünkü karanlıkta buralar çok tehlikeli oluyor gerçekten. O siyah şey, diyelim bana PlayStation'dan bir bildirim geldi. E, yani nasıl söyleyeyim, mesela biri oturum açtı. Oturum açtı olmuyor da diyelim e, birisi mesaj yolladı ya da davet attı gibi bu tür bildirimler saklanıyor Twitch tarafından. O, o. <clears throat> Bu bildirimler de size sansürlü olarak geliyor. Aleykümselam. Ee, sana ne? Takip için teşekkürler. O alet bende de var. Ama şöyle bir şey var. O aletteyken sesler kayıyor ya. Veya çıkmıyor. Bu Hop Ouch diye bir alet, alet var. Onu diyorsun sanırım. O bende var. Gamer Edition. Ama işte de- dediğim gibi kaymalar olabiliyor. Ben çözemedim onu. Şimdi yeni farklı bir program var. Onu alacağım. X Gazi hoş geldin. Ee, takip için teşekkürler kardeşim. Ee, e, bot aracılığıyla görüyorum. Yani belirli şeyler var.
Yok, bu bir moddur. İşte ya Skyrim, Soykarim ne yaraksa artık bunu hiçbir türlü okuyamıyorum ben. Değişik değişik şeyler söylüyorlar. Biri Skyrim diyor, biri Soykarim diyor. Benim soykırım bir de ya da sikerim diyesim geliyor. Ben anlamadım. Bu bir moddur yani. Her şey olduğu gibi var. Biz de burada bir yaşama e, mücadelesi veriyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oyunun amacı bu. Oyunun demeyeyim de modun amacı bu. Vallahi arkadaşlar donuyorsa gerçekten benlik bir şey yok. Ben buralara bir ağaç. Ya bir susun, hepinizi keseceğim ya, yemin ediyorum. Ben buralara ağaç diktiğimi hatırlıyorum. Vallahi şimdi şöyle bir şey var. Oynarken zevk aldığın bir oyunu oynarsan daha güzel olur. Mesela Minecraft benim için öyle. Çok zevkli bir oyun benim için. Yani bıkmadan oynayabileceğim bir oyun. Yani her zaman bir amacın oluyor zaten. Hadi öldün diyelim. Gene bir amacın var. Tekrar ee, şey yapacaksın. Şimdi arkadaşlar e, yayın donuyorsa bu sizden kaynaklanan bir şey. Çünkü ben her zaman bunu söylüyorum. E, yayın için kullandığım farklı bir program yok. PlayStation üzerinden e, yayın yaptığım için benimle alakalı bir sıkıntı değil. Yani hadi bilgisayardan yapıyor olsam derim ki e, işte kasıyor falan. Ama şuraları da dolduralım bari. Şuraya da bir tane atalım. Burası boş kalmış. Hops. Hops. Ee, hops. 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 Burası olmaz.
Çekil şuradan ya. E, ne tür bir mod? Vallahi Rahmi. Bence PlayStation e, dört. Şimdi e, Minecraft açısından konuşmayayım. Ben e, genel olarak konuşmak istiyorum. Görüntü kalitesi gerçekten PlayStation üçe göre çok daha güzel. Evet Kenko. Yani bilgisi bu PlayStation'ın verdikleri kulaklık ya o ne amına koyayım. bir T L'lik şey kulaklığı. E, telefon kulaklığı. Yani pazarda görsen böyle almaya te- tenezzül etmezsin. O derecede yani. Başka büyümüş bir ağaç yok. PlayStation dörtten oynuyorum. E, PlayStation üçte henüz Twitch yok galiba. Yani bakmadım, bilmiyorum var mı. Şurayı ayırmak gerekiyor. Valla zor değil. Yani alıştığınız zaman hemen oynayabiliyorsunuz. Pek bir zorluğu yok.
Ulan sadece bir tane şey verdi. Hah. İkincisi de geldi. Hayır, ben yapmadım. Ee, Furki soruna geleceğim. Fatih, e, serverlar zaten var. Yani şu şekilde var. Server e, benim PlayStation'ım bir, bir server anlamına geliyor. E, Furki senin soruna gelince e, hepsini ben yapmadım. Bu bir moddur. E, Skyrim modu. Biz de bunun üstünü e, üstünde yaşam mücadelesi veriyoruz. E, Emirhan senin soruna gelince hiç korku oyunu çekmeyi düşünüyor musun? Tabii ki düşünüyorum. Şu an zaten bir serimiz var. E, The Evil Within diye bir oyunumuz var. Onu çekiyoruz. Yani şunu da hatırlatmayı istiyorum. Hatırlatmaya gerek duydum. Ee, yayınlarımız sadece Minecraft'a özel değil. Yani sadece Minecraft çekmiyoruz. PlayStation dört üzerinde, yani konsol oyunları dediğimiz oyunlar, oyunların hemen hemen çoğunu çekiyorum. Bu arada gene gece oluyor. Ee, çok fazla oyunum yok aslında. on üç tane oyunum var. Ama e, böyle anket yapıyorum ben. Mesela bu The Order çıktığı zaman ben bir anket yaptım. Bana e, The Order'ı çekmemi söylediler. Ben de oyunu alıp bitirdim. E, herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten çok güzel bir oyun. Yani oyunun içinde her şey var. Hikayesi zaten muhteşem. İhanetten tutun da e, her şey var. Belki ilerleyen zamanlarda e, bir kere daha The Order'ı çekerim yani. Oynaması gayet zevkli. Hikayesi çok zevkli bir oyun. PlayStation dörtten konuşuyoruz biz. E, sana ne G T A baş. E, pardon G T A var. Aleykümselam. YouTube kanalımız var. Hemen bot aracılığıyla linkini atayım. YouTube kanalımız budur.
Ee, G T A beş var. Yalnız G T A beşi çekmememizin sebebi, e, şu an update'inin gelmesini bekliyoruz. Update onda geliyor, yani iki gün sonra bir update gelecek. O zaman banka soyabiliyoruz. Bu yüzden biz de oynamıyoruz uzun zamandır. Ama update geldiği zaman uzun bir süre G T A çekmeyi düşünüyorum. Gene canlı yayında çekeceğiz. Kaçıranlar, kaçıran arkadaşlarımız da üzülmesinler. Ee, onun için de bir açıklama yapayım tekrar. Ee, videoları kaçırdığınız zaman hemen, e, profilime giriyorsunuz. Tekrarını mutlaka izleyebiliyorsunuz. Profilime girdikten sonra geçmiş videolar diyorsunuz arkadaşlar. Oradan, e, çektiğimiz Minecraft, işte ne bileyim bu tür oyunlar, farklı farklı oyunlar, hepsini arattırıp izleyebiliyorsunuz. Ey maşallah, koca çınar oldu be. Şimdi ben bu ağacı kesmeye kıyamam. <laughs> Öleceksin. Teşekkür ederim. Valla elimizden geldiğince, e, düzgün video çekmeye çalışıyoruz. Ya şimdi, e, şöyle bir şey var. Bizim gençlerimizin yaptığı bir hata da bu. E, onlar sadece videoyu çekiyor. O kadar. Yani izlesinler, gerisi beni ilgilendirmez diyorlar. Şimdi video çekmenin amacı zaten bir nevi yorumlamaktır. Ya yoksa video çekmenin bir anlamı yok ki. Aç anasını satayım, oyna. Videoya basmana hiç gerek yok. Madem yorum yapmayacaksın. Bir de şu şöyle bir şey var. Lan nereye gitti o? Ha. Şöyle bir şey var. Ee, bazı videocular sanırım soru sorulmasını istemiyormuş. Bu da çok yanlış. Şimdi, e, oynayan oyuncudan ziyade izleyenlerin tabii ki belli başlı soruları olacak.
Ama fazla ama az. Yani hiç sorun değil. Ben kendi adıma konuşuyorum. Bu sorulan soruları olabildiğince cevaplamakla e, yükümlüyüm. Aksi halde bizim için kötü oluyor. Yani sonuçta bu bir nevi gösterimdir. Tabii sorular soracaksınız. Tabii ben de cevaplayacağım. Oy. Aha, yer çekimini buldum. Lan. Hah, tam diyordum yer çekimini buldum diye.